Tofaşı satarım kasa bulup üzerine sana gadi diye kasabanın muhtarı benim yani. Ferrari içinde üç cani, acelemiz olmasa bile diyoruz haydi. Makaradan ama ciddi surat ekşi, fark etmez değilim imam gülerim. Taht gider atarsa Silimani, vazgeç oğlu eğlim. Müttalip hepsi de talip, tanıdı kaşarları kapanlı kalbim. Zaten sürrealisti salüs falan korkutmaz dert değil. Erkek adam gibi hep trip, tek semt var arkasında çok iş düşer tansiyon gibi bileklik kolumdan nasıl ayran çöp şiş yaparsın karşısında Mike'ın sizinkiler der yalandan fena. Kasıntı çok tutmaz seni orada, bir varmış bir yokmuş çaçara ça. Sıkıntı hayatı yaşamak zaten yalah, mermi ver ağzına aman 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 her taraf göt dolu deli akıllılardan iyi anla. Tesla'mızda var change bö tek teker ya da dört. Bak dalgana dalgan büyüsün ha yaparsın belki surf. İntikam sıcak göm, kördüğüm atıp çöz. Elon Musk atarsa roket ayda biz.